Allah bizi yapabileceklerimizden sorumlu tutar. Yaptıklarımızı inkar etmez, hatta kat kat arttırır. İlk cümle hakkında konuşmaya başlayalım. Biz sınırlı varlıklar olan insanların yapabilecekleri sınırlıdır. Öyleyse genel olarak dinde her insana yüklenen vazifeler insanın sınırlarının üstünde şeyler olmamalıdır. Zaten Hac 78 ayetinde O sizi seçti ve din hususunda size hiçbir zorluk yüklemedi denmektedir. Aynı zamanda Bakara 185'te Allah sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez denir. Kamer suresinde 4 ayet vardır ki andolsun Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Düşünen yok mu? Yazmaktadır. Ala 8'de peygambere ithafen kolay olanı sana kolaylaştıracağız denir. Bunlardan kasıt hem Kur'an'ın anlaşılma ve ezberlenme kolaylığı hem de hayata tatbik kolaylığı olabilir. Aynı şekilde Leyl 5, 6, 7 ayetlerinde kim Allah için verir, Allah'tan sakınır ve en güzel olanı doğrularsa ona kolay olanı kolaylaştıracağız denmektedir. Unutmamak gerekir ki her insan eşsizdir. Çok sayıda bağımsız iç ve dış etkenin etkisi altındadır. Hal böyle olunca aynı şartlar altında farklı insanlardan aynı tepkileri beklemek adaletsiz olur. Olması gereken her insanın kendi sınırları içerisinde değerlendirilmesidir. Kur'an'a baktığımızda her insanın ancak yapabilecekleriyle sorumlu tutulduğunu görüyoruz. İlk önce birkaç mesele özelinde bu ilkenin nasıl ortaya konduğuna bakalım. Bakara Suresi 233. Ayet. Emzirmeyi tamamlamak isteyenler için anneler çocuklarını 2 tam yıl emzirirler. Onların yiyeceği, giyeceği örfe uygun olarak babaya aittir. Kimseye güç yetireceğinin dışında sorumluluk yüklenmez. Anne de baba da çocuğu dolayısıyla zarara uğratılmasın. Mirasçı üzerindeki sorumluluk da bunun gibidir. Eğer anne ve baba aralarında danışarak çocuğu 2 yıl tamamlanmadan sütten ayırmayı isterlerse ikisi için de bir günah yoktur. Ve eğer çocuklarınızı bir süt anneye emzirtmek isterseniz örfe uygun vereceğinizi ödedikten sonra size bir günah yoktur. Allah'tan korkup sakının ve bilin ki Allah yapmakta olduklarınızı görendir.
En'am Suresi 152. Ayet. Rüştüne erişinceye kadar yetimin malına en güzel şekilde yaklaşın. Ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. Biz kimseye gücünün yettiğinden fazla yük yüklemeyiz. Konuştuğunuz zaman yakınınız bile olsa adil olun. Allah'a verdiğiniz sözü tutun. İşte bunları Allah size öğüt alasınız diye emretti. Talak Suresi 7. Ayet. Eli geniş olan elinin genişliğine göre nafaka versin. Rızkı dar olan da Allah'ın ona verdiğinden o ölçüde harcasın. Allah bir kimseyi ancak kendine verdiğiyle yükümlü kılar. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Bu üç ayetin ortak özelliği maddi konulardan bahsetmesi ve insanların imkanlarının elverdiği oranda sorumlu tutulup kimsenin sıkıntıya sokulmaması gerektiğini vurgulamasıdır. Ayrıca Talak 7 ayetinin son cümlesinde Allah'ın bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacağının söylenmesi sadece din işlerini değil, dünya işlerini de kapsayan bir ifadedir. Aynı surenin 2. ayetinde kim Allah'tan sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar denir. Yine aynı surenin 4. ayetinde kim Allah'tan sakınırsa Allah ona işinde kolaylık verir denmektedir. İnşirah 4-5'te ise her zorlukla beraber bir kolaylık olduğu söylenir. Demek ki biz dine uygun hareket edip Allah'a güvendiğimizde O da bize yardım ediyor. Bize ne kadar yardım ederse işlerimiz o ölçüde kolaylaşıyor. Şu iki ayeti ard arda okuduğumuzda bunu daha iyi hissediyoruz. Muhammed Suresi 7. Ayet. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz O da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Ali İmran Suresi 160. Ayet. Eğer Allah size yardım ederse artık sizi yenecek yoktur. Eğer sizi bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler Allah'a dayansınlar. Allah'ın yardımı elbette bu konularla sınırlı değildir. O, hiçbir konuda bizden yapabileceğimizin üstünde bir şey beklemez. Hatta iman etmek ve iyi işler yapmak gibi en temel konuları düşündüğümüzde bile bu böyledir. Bakınız Araf Suresi 42. Ayet. İman edip salih ameller işleyenlere gelince ki biz kimseye gücünün yettiğinden fazla yük yüklemeyiz. İşte onlar cennetliklerdir. Orada ebedi kalıcıdırlar.
İslam inancı insanın yaratılışı ile uyumlu olsa da bazı sebeplerle insan yaratılışından uzaklaşabilir. Diğer taraftan içinde bulunduğu toplumsal, kültürel, siyasi çevre onun dine bakışını etkileyebilir. Sonuçta her insanın sınavı ve kendisinden beklenen farklıdır. Daha da ötesi, kişi hiç vahiy ile muhatap olmamış olabilir. Ama İsra 15'te biz elçi göndermedikçe azap edici değiliz denmektedir. Konuyla alakalı bir diğer bölüm olan Müminun suresi 57-62. ayetlere bakalım. Rablerinin azametinden korkup titreyenler, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerine ortak koşmayanlar, Rablerine dönecekleri için verdiklerini kalpleri ürpererek verenler, işte bunlar hayır işlerine koşuşurlar ve o uğurda öne geçerler. Biz kimseye gücünün yettiğinden fazla yük yüklemeyiz. Katımızda hakkı söyleyen bir kitap vardır. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. İnsan, mal ile yapılan ibadetlerde ekonomik gücü kadar, beden ile yapılan ibadetlerde fiziksel gücü kadar sorumlu tutuluyor. Her şeyin bilgisinin Allah katında kayıtlı olmasından dolayı haksızlığa uğratılmayacağı da garanti edilmiş oluyor. Halbuki insan ilişkileri böyle değil. Kimi zaman insanlar bizden yapamayacağımız şeyleri bekliyor ve yapamadığımızda da bizi suçluyorlar. Daha da kötüsü başkalarının hataları nedeniyle biz de suçlu duruma düşebiliyoruz. Oysa İslam'da suç bireyseldir. Nisa 84'te sen ancak kendinden sorumlusun denir. Üstelik hiçbir günahkar bir başkasının yükünü yüklenmez cümlesini içeren 5 ayet vardır. Güç yetirme ayetleriyle ilgili bir başka bakış açısı da insanın başına gelen dertlerin psikolojik olarak altından kalkabileceği şekilde seçilerek kendisine yazıldığını söyler. Öyleyse doğru şekilde mücadele edersek üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sıkıntı yoktur. Böyle düşünmek yaşadığımız sıkıntılara bile bir anlam yüklememizi sağlar. Doğru mücadele yöntemi ise derdi vereni bilmek ve dermanı ondan istemektir. Yapabileceğimiz en güzel duaları da Allah bize kitabında öğretir. Bu konuda güzel bir örnek sunan Amener Resulü duası olarak bildiğimiz Bakara suresinin son iki ayeti ile videoyu bitireyim. Elçi Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve elçilerine iman ettiler ve şöyle dediler: Onun elçilerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler: İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz! Senden bağışlama dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır.
Allah kimseye gücünün yettiğinden fazla yük yüklemez. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et.